Merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı sınıflar için altıncı ünite olan vücudumuzdaki sistemler ve sistemlerin sağlığı ünitesinden bahsedeceğiz. Konu başlıklarımız sinir sistemi ve bölümleri, merkezi ve çevresel sinir sistemi ve reflekstir. Sinir sistemi. Vücudumuzda pek çok olay meydana gelir. Bu olaylar bizim kontrolümüz dışında gerçekleşen olaylardır. Örneğin sindirim, solunum, dolaşım, bunlar bizim kontrolümüz dışında gerçekleşir. Bu kontrolü sağlayan ise denetleyici ve düzenleyici sistemlerdir. Şimdi denetleyici ve düzenleyici sistemler içerisinden sinir sisteminden başlayalım. Sinir sistemi, canlılara hareket kabiliyeti veren sisteme genel olarak sinir sistemi denilecek. Canlılara hareket ve kabiliyeti veren sisteme genel olarak sinir sistemi denilecek. Sinir sistemi şimdi kendi içerisinde ikiye ayrılacak. Bunlar merkezi sinir sistemi, merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemidir. Merkezi sinir sistemi de kendi içerisinde ikiye ayrılacak. Bunlar beyin ve omuriliktir. Beyin de kendi içerisinde beyincik ve omurilik soğanı olmak üzere ikiye ayrılacak. Beyincik ve omurilik soğanı olmak üzere ikiye ayrılacak. Neymiş arkadaşlar? Sinir sistemi ikiye ayrılır. Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi. Merkezi sinir sistemi kendi içerisinde beyin ve omurilik olarak ikiye ayrılacak. Beyin ise kendi içerisinde beyincik ve omurilik olmak üzere ikiye ayrılacak. Şimdi ilk yer, yani sinir sisteminin ilk yeri merkezi sinir sistemine bakalım. Merkezi sinir sistemi organların yönetim ve denetimini sağlayan sistemdir. Beyin ve omurilik olmak üzere ikiye ayrılacak. Beynin nerede olduğuna bakalım. Beyin kafatası içinde yer alan en büyük kıvrımlı yapıdır. Yani şurası bizim beynimizdir. Omuriliğe bakalım. Omurilik ise tüm omurga boyunca yer alır. Şurada gözüküyor. Tüm omurga boyunca yer alacak ve şu anda hepsini ayrıntılı olarak bir ele alalım. İlk yer beyin. Beyin iki yarım küreden oluşmuş girintili çıkıntılı bir yapıya sahiptir. İki yarım küreden oluşacak girintili çıkıntılı bir yapıya sahiptir. Beyin kafatasının üst tarafında yer alacak. Buraya dikkat edelim. Kafatasının üst tarafında yer alan kısım beyindir. Beyni sarsıntılardan ve darbelerden koruyan bir zar bulunacak. Burası çok çok önemlidir. Bizim beynimizi sarsıntılardan ve darbelerden koruyan bir zar bulunacak. Şimdi bu zar nerede bulunur ona bakalım. Bu zar beyin ile kafatası arasında yer alacak. Beyinle kafatası arasında yer alan bir zar bulunacak. Aslında beyin ülkelerin düzenini sağlayan başkanlar veya cumhurbaşkanı gibi düşünebiliriz. Şimdi bir tane beyin zarı bulunuyor demiştik. Bir bakalım beyin zarımız neredeymiş? Beyin zarı nerede bulunuyordu? Bizim beynimizin sarsıntılardan ve darbelerden koruyan bir yapıya sahipti. Bu yapı beyin ile şurada beyin ile kafatası arasında yer alan şuradaki beyaz kısım kafatası arasında yer alan şöyle renkli kalemle gösterelim. Kafatası arasında yer alan kısım bizim beyin zarımızdır. Beyin yardımıyla insan vücudunda neler gerçekleşecek? Konuşma ve istemli hareketlerin oluşması sağlanacak. Acıkma, susama, uyku durumları düzenlenecek. Vücudun su miktarını bizim beyin ayarlayacak. Ne demiştik arkadaşlar? Biz merkezi sinir sistemini ikiye ayırmıştık. Beyin ve omurilik olmak üzere. Beyni de kendi içerisinde beyincik ve omurilik soğanı olmak üzere ikiye ayırdık. Şimdi burada şuraya dikkat etmek, çekmek istiyorum. Burada birkaç canlının beyin yapısını görebilirsiniz. Sadece yapı değil, canlıdan canlıya kütlelerin değiştiğini de bilmemiz gerekir. Bakın burası çok önemlidir. Burada insan beyni var, maymun beyni var, fare beyni var, kedi beyni var. Bunların beyin yapısını görüyoruz. Sadece yapı olarak birbirlerinden farklı değil. Misal insan beyni çok kıvrımlı fakat maymun beyni az kıvrımlı. Fare beynine bakarsak kıvrım sayısının giderek azaldığı gözüküyor. Sadece buraya bakarak değil, kütlelerinde bunların birbirinden farklı olduğunu bilmemiz gerekir. Şimdi beynin içerisinde yer alan beyinciğe bir bakalım. Kafatasının arka alt kısmında yer alır. Burası çok önemlidir. Kafatasının arka alt kısmında yer alır. Şuradaki yaprak şekline benzeyen yapı bizim beyinciktir. Kafatasının arka alt kısmında yer alıyor. Buraya dikkat edelim. İnsan yüzü şu an bu tarafa bakıyor. Bizim arka tarafımızda yer alan kısım beyinciktir. Beyincik, beyin, iç kulak ve iskelet kaslarıyla bağlantılı bir yapıya sahiptir. Vücudun hareket ve denge merkezidir. Evet, burası yıldızlı. Buradan çok soru gelir. Vücudun hareket ve denge merkezi neresidir diye sorarsa bu bir beyinciktir. Bakın buradan çok soru gelecek. Vücudun hareket ve denge merkezi beyinciktir arkadaşlar. Burayı lütfen çok dikkatli bir şekilde ele alalım.
Devam edelim. Kol ve bacaklardaki kasların birbiriyle uyumlu çalışmasını sağlayan yapı beyinciktir. Şimdi burada bir tane örnek verdik. Yeni doğan bir bebeğin bacak kasları ve beyincik gelişimi tamamlanmadığı için yürüyemez. Ancak gelişimi tamamlandıktan sonra bebekler yürümeye başlar. Bu gelişim hangisi? Beyincik. Beyincik gelişecek, bebek yürümeye başlayacaktır. Buraya tekrar dikkat ediyoruz. bir. Beyincik nerede bulunuyor? Beyincik kafatasının arka alt kısmında yer alıyor. Aynı zamanda beyincikte vücudun hareket ve denge merkezi olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Devam ettik. Beynin içinde bizim beyincik ve omurilik soğanı vardı. Şimdi omurilik soğanı ele alalım. Omurilik soğanı boynun üst kısmında yer alır. Omurilik soğanı şurada gösterelim. Boynun üst kısmında yer alıyor. Şu anda yüzümüz gene bu tarafa bakıyor. Şöyle yüz diyelim. Arka tarafta ne bulunuyordu? Bizim beyincik bulunuyordu. Üst tarafta ne bulunuyordu? Beyin bulunuyordu. Şimdi omurilik soğanı ise boynun üst kısmında yer alıyor. Şuraya kesinlikle dikkat etmeniz gerekir. bir. Omurilik soğanı isteğimiz dışı çalışan iç organları kontrol eder. Mesela midemiz isteğimiz dışında besinleri parçalar. Mideye bu görevi veren omurilik soğanıdır. Bakın arkadaşlar, buraya dikkat edin. İsteğimiz dışı çalışan iç organlarımızı kontrol ediyor. Bu örneği tekrar verelim. Midemiz isteğimiz dışında besinleri parçalıyor. Mideye bu görevi veren omurilik soğandır. Omurilik soğanı nefes alma, yutma, öksürme, çiğneme, hapşırma ve kusma gibi olayları kontrol eder. Aynı zamanda solunum, boşaltım, dolaşım ve sinir sistemlerinin çalışmalarını düzenler. Yukarıda bahsettiğimiz gibi iç organlarımız, iç organlarımızı kontrol eder demiştik. Solunum, boşaltım, dolaşım gibi bütün bu sistemlerin organlarımızın çalışmasıyla alakalı olduğunu biliyoruz. Öyleyse iç organlar veya sistemlerle alakalı her şey omurilik soğanın görevidir. Burası çok çok önemlidir. Burada dikkat etmemiz gereken notumuz da var. Zedelenen omurilik soğanı solunum ve kalp atışının durmasına yani ölüme neden olur. Devam ettik arkadaşlar. Omurilik bizim sinir sistemimiz neydi? Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olarak ikiye ayrılıyordu. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilik olarak ikiye ayrılıyordu. Beyni kısımlarını görmüştük. Şimdi ikinci yer olan omurilik kısmına bir bakalım. Omurilik dediğimiz tüm omurga boyunca, şekli yan tarafta var. Tüm omurga boyunca yer alır ve kuyruk sokumuna kadar uzanan kısma biz omurilik diyeceğiz.
Vücudumuzda şunlar her biri birer disktir. Toplam otuz üç tane disk vardır. Bu otuz üç tane diskin birleşmesiyle omurga kısmı oluşur. Omurilik yardımıyla insan vücudunda neler gerçekleşir? Refleks, davranışların oluşumu düzenlenecek. Aynı zamanda organlar ile beyin arasında bilgi iletimi sağlanacak. Buraya dikkat edelim. Organlar ile beyin arasında bilgi iletimi sağlayan kısım omuriliktir. Devam ettik arkadaşlar. Şimdi bizim refleks demiştik değil mi? Refleksi nerede gördük? Omurilikte gördük. Refleks dediğimiz şey neymiş ona bakalım. Vücuda yapılan ani etkilere karşı vücudun gösterdiği tepkiye biz refleks diyeceğiz. Vücuda yapılan ani etkilere karşı vücudun gösterdiği tepkiye refleks denilecek. Refleks ikiye ayrılır arkadaşlar. Doğuştan kazanılan refleksler ve sonradan kazanılan refleksler. Doğuştan kazanılan reflekslere aynı zamanda kalıtsal refleks de denir. Sonradan kazanılan reflekslere şartlı refleksler denir. Şimdi refleksin birinci kısmı olan doğuştan kazanılan yani kalıtsal reflekslere bir bakalım. Kalıtsal dedi yani doğuştan kazanılacak arkadaşlar. Burası çok önemli. Doğuştan siz neler kazanırsınız? Bunları bir düşünmenizi istiyorum. Doğuştan kazanılan reflekslerin başında yeni doğan bebeğin emme hareketi verilebilir. Elinize iğne battığını düşünün. İğne batan parmağı direkt ne yaparız? Çekeriz. O zaman biz bunları doğuştan kazanırız. Yüksek şiddetli bir ses duyduğumuzda ne yapacağız? İrkileceğiz. Aniden herkes irkiliyorsa o zaman bu da doğuştan kazanılandır. Biz çok yüksek bir sesle sınıfımızı düşünelim. Çok yüksek bir ses verildiğinde hepimiz irkiliyorsak o zaman bunlar doğuştan kazanılan reflekstir. Diz kapağına vurulduğunda bacağın öne fırlaması doğuştan kazanılan bir reflekstir. Göz bebeğimizi düşünelim. Göz bebeğimiz fazla ışıkta ne yapar? Küçülür. Çok ışıkta ise büyür. O zaman bu da doğuştan kazanılan bir reflekstir. Devam edelim ikinci kısmımız olan sonradan kazanılan. Evet arkadaşlar, adı üstünde sonradan kazanacağız. Yani bu şartlı refleks olarak da bilinir. Sonradan biz neleri kazanacağız? Öncelikle onları düşüneceğiz. Yani yaşantımız sonucunda sonradan kazandığımız refleksler. Örnek, yüzme olayı. Yüzme olayını biz doğuştan mı öğreniyoruz? Hayır, sonradan öğreniyoruz. O zaman bu sonradan kazanılan bir reflekstir. Aynı zamanda limon görünce ağzın sulanması, bu örnek çok karşınıza gelecek. Limon görünce ağzın sulanması sonradan kazanılan bir reflekstir. El işi örme, kazak örme, bisiklet sürme, dans etme, yemek yapma gibi davranışlar bizim sonradan kazandığımız yani şartlı reflekslerimizdir. Burası önemlidir. Sonradan kazanılan neymiş?
Bizim yaşantımız sonucunda kazanmış olduğumuz refleksler. Doğuştan kazanılan neymiş? Daha biz doğmadan aslında insan vücudunda olan reflekslere doğuştan kazanılan yani kalıtsal refleksler denir. Bu kalıtsal refleksler ailemizde de görülür ve çevremizdeki bütün herkese görülür. Ama limon görünce ağzın sulanması, bir öğrenci bunu ağzı görünce direkt ağzını ekşitebilir fakat diğer öğrenci umursamaz. O zaman bu sonradan kazanılan reflekstir. Devam ettik arkadaşlar. Sinir sisteminin ikinci kısmı olan çevresel sinir sistemi. Çevresel sinir sistemi neymiş ona bakalım. Vücudu ağ gibi saran sinirlerden oluşan kısımdır. Vücudu ağ gibi saran sinirlerden oluşan kısımdır. Burada merkezi sinir sistemi ve vücut organları arasında sinirsel iletimi sağlar. İlk şeklimize tekrar dönelim. Sinir sisteminin ilk şeklinde. Neydi? Vücudu ağ gibi saran sisteme ne deniliyor? Çevresel sinir sistemi deniliyor. Çevresel sinir sistemi çevreden, kaslardan veya organlardan gelen uyarıları alır. Bu uyarıları merkezi sinir sistemine iletir. Merkezi sinir sistemi gelen uyartıya cevap oluşturur. Çevresel sinir sistemi merkezi sinir sisteminin oluşturduğu cevabı ilgili kas ve organlara iletir ve tepki oluşur. Buna bir örnek verelim. Şimdi burası tabii biraz hikaye gibi oldu. Bu, bu kısım çok kısa süre içerisinde gerçekleşir. Bunu bir örnekle açıklayacak olursak, ben bir insanın koluna dokunsam, o insanın bana kafasını çevirene kadar bu olaylar gerçekleşir. Neydi? Ben koluna dokundum. Gelen uyartı ne yaptı? Alındı. Gelen uyarılar alındıktan sonra bu uyarılar merkezi sinir sistemine iletildi. Merkezi sinir sistemi gelen uyartıya cevap oluşturdu. Yani kafasını çevirsin diye cevap oluşturdu. Çevresel sinir sistemi ne yaptı? Merkezi sinir sisteminin oluşturduğu cevabı ilgili kas ve organlara iletti ve tepki oluşturdu. Ve böylelikle kişi dokunduğumuzda kafasını çevirdi. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz burada bitmiştir. Herkese iyi çalışmalar dilerim.